Vay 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 vay. Kolay gelsin. Ey maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Ne güzel olmuş benim güzel kızım. Ay, vallahi iyi ki doğurmuşum seni. Güzel kızım benim. Annem kurban olayım seni verene. Oh!
Sağ ol anne.
Nasıl? Patronun anası olmak yakıştı mı? Bak hele bir. Mavi. Yakıştı mı kız?
<laughs> Yakıştı anne, yakıştı. Ben sana bir çay söyleyeyim.
Söyleme. Otur. Benim sana bir diyeceğim var. Dükkanın çok güzel olmuş. Allah koyunaya göre versin yavrum. Ama gece yarılarına kadar burada çalışıp da sakın ha kocanı ihmal etme, mi kuzum? Bak, erkek kısmısı boşlamaya gelmez annem. Vallahi sonra bir böyle yeşil ışık yakıverir, dah yüzünü döner oraya kala kalırsın ha. Ağam diyeceksin, paşam diyeceksin. Öyle olmasa bile öyle diyeceksin. He mi?
Anne sen karışmasan bu işlere.
Annem öyle değil mi ama ya? Kocan yakışıklı adam bak. Yapma böyle. Vallahi ben senin iyiliğin için konuşuyorum yavrum.
Konuşma anne. Konuşma.
İyi madem. Mavi. Sabah hırgürün arasında veremedim sana. Al, dah barnağına.
Nereden buldun bunu?
Ezandan uyandım, bütün sokağı aradım buldum vallahi. Al da kızım. Manevi değeri vardır kocanla aranda. Annem, ben çok fakirlik çektim biliyorum. Aç kaldım, açıkta kaldım. Gerektiğinde paltomu sattım, yatağımı, yorganımı sattım. Ecel geldi, erimi aldı. Aa bak, bu yüksüğü barnağımdan çıkarmadım.
Hep taktım. Sen de çıkarmayayım annem.
Sağ ol.
Bakayım bir. Tut hele şöyle. Nasıl yakışıyor benim kızıma anne. Hadi bir çay söyleyiver. Misafirliğe geldim, güzelce ağırlasana kızım. Hadi bakayım. Hadi.
Tamam.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.